Merhabalar, Reader at Work ikinin yedinci metniyle birlikteyiz. Eğitim standartları. Den sonra e, sürekli şekilde artmasından sonra hemen hemen bir, bir yüzyıldır sürekli bir şekilde artmasından sonra e, standartlar, eğitim standartları devlet okullarındaki Avrupa ve Kuzey Amerika'daki devlet okullarındaki eğitim standartlarıdır geldi, durma noktasına geldi. E, come to a standstill, e, durma noktasına gelmek demek. Aslında gerçekte e, görüşüne göre pek çok ailenin ve işverenin görüşüne göre onlar sürekli e, gerçekte sürekli düşüyor. Daha fazla çocuktur bırakıyor, okulu bırakıyor, da, e, erken bir yaşta bırakıyor. Doğal olarak onlar e, sahiptir çok az bilgisine, okumanın ve yazmanın çok az bilgisine sahiptir. Böylece sayısı e, okumayan insan sayısıdır artıyor. E, sebep olarak sosyal bir probleme, tekrar sosyal bir probleme sebep olarak e, sürekli artıyor ile e, oran düşen oranlarıyla yüzde yirmi yedilik e, liselerde yüzde yirmi yedilik e, üniversitelerde yüzde elli yedilik bırakma oranlarıyla Amerikan eğitim sistemidir açıkça sıkıntıdadır. Avrupa'da sayısı çocukların sayısı okulu bırakan çocukların sayısı da artmaktadır. Ancak daha düşüktür den e, Amerika'dakinden daha düşüktür. Vardır, çeşitli faktörler vardır. Sebep olan düşmesine, eğitim standartlarının düşmesine sebep olan çeşitli faktörler vardır. Bazı insanlar söyler, dığını söyler, kalabalığın ve disiplin eksikliğinin ana sebepler olduğunu söyler. Diğerleri söyler, dığını söyler. Ee, daha fazla önem ve daha fazla önemin verildiğini e, konulara gibi konulara, sanat ve drama gibi konulara daha fazla önem verildiğini söyler. Ancak bununla birlikte e, daha e, pratik konulardır, ihmal edilmektedir. Pek çok öğretmene göre e, ancak diğer yandan pek çok öğretmene göre problemdir, değildir, düşmesi değildir. Standartların düşmesi değil, artmasıdır. Beklentilerin, ailelerin ve işverenlerin beklentilerinin artmasıdır. E göre bu öğretmenlere göre talebi ailelerin ve işverenlerin talebidir giderek yükselmektedir ve giderek yükseliyor ve bu sebep oluyor, probleme sebep oluyor. Olsun veya olmasın standartlar, devlet okullarındaki standartlar aslında düşsün veya düş, düşmesin, whether or not olsun ya da olmasın. Pek çok aile hisseder, dığını hisseder. Tek yolunun güvenmenin, iyi bir eğitim almasına, çocukların iyi bir eğitim almasına güvenmenin tek yolunun e, olduğunu, göndermek olduğunu, onları özel okullara göndermek olduğunu hisseder, genellikle sahip olan, daha küçük sınıflara ve daha katı disipline sahip olan özel okullara göndermek olduğunu hisseder. Popülaritesi bu gibi okulların popülaritesi sürekli bir şekilde artıyor. E rağmen yüksek ücretlerine rağmen sürekli olarak artıyor. Amerika'da örneğin Amerika'da yüzde on biri tüm e, okul çocuklarının yüzde on biri devam etmektedir. Özel okullara devam etmektedir. Avrupa'da e, yüzde on altıdan daha fazlası böyledir. Doğusu aynısı olduğunu ifade eder. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.